Hepinize tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle G T A beşte söz modunu yapacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu modu Minecraft'ta yapmıştım. Şimdi bir de G T A'da yapayım dedim. Bu arada modun yapımcılarına çok teşekkür ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu skinleri yapan Sato, e, Sato sıfır sekiz olması lazım. Arabayı yapan arkadaşımız da Emre Güngör olması lazım. Kardeşlerim, ellerinize sağlık, çok güzel olmuş gerçekten. Araba yakıyor zaten. Ee, bu arada adamlar da gördüğünüz gibi hani gerçekten söz dizisindeki Bekir'e falan, pardon hocam, hocam pardon, bir şeyler yaşadım az önce. Ee, söz dizisindeki Bekir'e benziyor mesela, pardon abi çok şey oluyor. Çok benziyorlar gerçekten, yani yapan arkadaşıma helal olsun, cidden yapmış yani adam. Bakın harbi harbi benziyorlar. Araba da çok güzel, çok sağlam bir araba. Şimdi İçinde de e, şehitlerimizin fotoğrafını koymuş. Gerçekten bu da çok ince düşünülmüş bir olay harbiden. E, eline sağlık kardeşim. Şöyle bir F P S'ten çıkalım. Gördüğünüz gibi <laughs> adamlar direkt böyle bini veriyor abi. Çok iyi oluyor bence bu şekilde binmeleri. Askeri üsteyiz. Telefonumuza bir ihbar geliyor ve gidiyoruz aga. Nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Oraya gidince görürsünüz. Çünkü benim kafamda da herhangi bir yer yok abi. Gidiyoruz random. Ee, gideceğiz bakalım. Birkaç çatışmaya gidiyoruz. Bir şeyler yaparız bakalım. Yani bildiğiniz üzere normal bir şekilde takılacağız bugün yine free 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 takılacağız. Neyse önce şuradan bir çıkmanın yolunu bulayım da. Mesela şu tanklar bize bir şey yapamazlar. Niye? Biz özel harekatız. Biz onlardan üstünüz. Biz ne dersek o. Pardon pardon hocam, küçük bir çizik. Gerçekten çok küçük bir çizik. Far yok oldu abi. Buranın çıkışı nerede? Pardon. Alo. Selamünaleyküm. Çıkış nerede abi? Ulan burada Türk bayrağını dalgalandıracağım. Bekleyin aga. Ha, çıkışı bulduk. Sıkıntı değilmiş. Sıfır sıkıntı. Hadi bakalım gidelim. Gidelim şöyle bir şehire akalım abi. Şehirde adaleti sağlayalım. Hocam pardon da yani arabanın ağzına sıçtım ya. Araba gitti. Araba yok oldu yani. Şöyle içeriden bakacak olsak selamünaleyküm abi. Hoppala ve cuppala. Şuradan da arkadakileri görüyorsunuz. Aman abicim dikkat. Araba güzel. Altımızda dev bir arazi arabası var aslında. Güzel. Altına yedek lastikleri falan. Ya gerçekten yapan kardeşimin eline sağlık. Sağlam yapmış. İyi düşünmüş. Hoppala ve de cuppala. Türk polisi her türlü güç kullanır hocam. Her türlü yan veririz biz. Türk askeriyiz lan biz. Adam olacaksınız oğlum. Ben sıkınca etrafa bunlar da silah çıkarıyor. Mesela şöyle birine sıksam direkt çıkarıp <laughs> hani silah tarıyorlar abi. Mesela şu adamı tarayalım mı? Hocam selamun aleyküm, hayırlı işler. Böyle direkt silah çıkarıp tutuyorlar. Sıkıyorlar bazen kafalarına göre sanırım. O olayı da anlayamadım. Kafalarına göre mi sıkıyorlar yoksa belli bir şeyleri mi var sıkmak için? Onu anladığım zaman size de anlatacağım söz. Mesela şunu şöyle bir tarayalım abi. Tara tara sık baba sık sık.
Sık baba sık. Niye sıkmıyorlar acaba bilmiyorum. Motorla sıkalım mı? Motor direkt düşüyor zaten. Adamın herhangi bir direnci yok, dayanıklılığı yok. Zaten ne yapabilir ki? Bu arada gençler artık haftada bir G T A beş modları gelecek. Haftada iki de olabilir. Eğer haftada iki olmasını istiyorsanız şu videoya iki yüz like atın gençler. Hadi, hadi yüz elli like olsun. yüz elli like atın. Haftada iki tane mod videosu gelecek. Bir tane portal videosu gelecek veya iki de olabilir bu. Ee, onun dışında G T A beş gerçek hayata devam edebiliriz. Bilmiyorum, o konuda hala bir fikrim yok. Ee, bir şeyler yapacağım işte. Aklımda değişik şeyler var gençler. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz bu arada. Çok uzun zamandır portal atıyorum. Bu portallardan sıkıldığınızın farkındayım. Ee, dedim ben de şöyle güzel bir G T A bölümü çekeyim. Şöyle güzel aksiyonlu, maceralı, konuşkanlı, güzel sohbet tarzında bir video olsun istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lan sen nesin la? La sen nesin, sen ne yapırsın? La buralarda, oğlum buralarda böyle araba rengiyle dolaşmak yasak. Sana kimse öğretmedi mi kardeş? Sen önce ehliyet ruhsatı ver abi. Abi sizin bilmenize gerek yok ama neyse. Ehliyet ruhsat alayım abla. Ablacım ehliyet ruhsat. Ehliyet ruhsat abla. Abla arabadan yavaşça inmeni rica edeceğim. Arabadan ablacım, abla ne yapıyorsun? Tara abi, tara tara tara. Bizim polis aldı götürdü. Abicim siz sıçtınız şu an. Siz atla abi, atla atla atla, çabuk arabaya atlayın abi, çabuk. Allah, polisin bizim askerin birini ezdi şerefsiz namussuz haysiyetsizlerin biri. Atla abi, atla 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 atla, gitmemiz lazım, atla atla atla. Abla kaçtı ha, şerefsiz haysiyetsiz abla. Şunları da bir indirelim de neyse, sıkıntı yok. Bizim adam ezdiklerini görmedim sanıyorlar. Bu işler böyle aga. Bu hayatta herkesi indireceksin. Herkesi indireceksin teker teker. Yalnız o arabayı kaybet. Sen beni mi? Lan Türk polisini kimse sollayamaz lan. Sen kim köpek ya? Sen kim köpek ya? Hop hocam pardon. Hocam biraz sert girdim. Özür dilerim pardon. Hocam sizi bana sırayla mı... Bak. Türk askerine fake. Hocam böyle bir şey görülmedi daha dünya üzerinde. Sen gel bakalım. Araba ultra yavaş yalnız. Arabayı bir yenilesek mi, ne yapsak ki? Hadi arabayı bir yenileyelim ya. Şuradan V işte. Hop fix. Tamam. Araba canavar oldu. Canavar. Abicim selamünaleyküm. Şimdi abicim sağ çeker misin ya? Yok yok, ehliyet ruhsat kontrolü ya. Bir şey yok, bir şey yok. Şimdi bunların çete olduğunu anladığımızı bilmiyorlar. Lan sen çetesi, lan çetesiniz değil mi? Ha işte arabayı böylece indirmiş olduk. Adam aslında canlı bombaydı gençler. Kapat kapat çevreyi. Hoppala ve de cüppala. Bizim adamı indirecekti, anlamadım sanmayın oga. Hocam bu alana girmek ya. Bak bak nasıl kaçıyor. Şerefsiz haysiyetsiz. Haysiyetsiz. Tamam beyler sakin. Beyler siz orayı tutun. Ben arkadan gelen arabalar bende abi. Hoppala hop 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Sık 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 sık. Sık baba sık. Neyse sıkıntı yok, gelin abi. Abi yalnız nasıl geliyorlar bunların biri bizim adama bir çarparsa yok olur, pert olur. Kalıntılarına dair bulamayız abi. Neyse atlasınlar bakalım da.
Abi orayı dörtlemeyin ya. Orayı dörtleyince bu taraf çok az kalıyor. Çok azmış gibi görünüyor. Neyse sıkıntı yok ya. Biz basalım gidelim böyle abi. Hoppala ve de cuppala. No, gördüğünüz gibi bir uyuşturucu çetesinden böylece indirmiş olduk. Los Santos halkı bizim sayemizde güvende. Bu arada yapacak fazla bir şey de yok aga. Hani böyle arabayla hoppala hoppala. O tabelayı kırdık geçtik. Niye? Çünkü altımızdaki tank gibi araba anasını satayım. Dev bir araç yani. Bu arabayla coşarsın aga. Coşarsın coşarsın. Biraz ters yönden gidip aksiyon mu yaratsak? Selamünaleyküm abicim. Adım Azrail. Hoppala ve de cuppala. Hoppala ve de cuppala. Hoppala hoppala. Bak bize ters geleni indiririz aga. Mesela sen bana çok ters göründün abicim. Kusura bakma abi. Hayat böyledir yani. Uçurumun kıyısındasındır her zaman. Ne zaman gideceğini bilemezsin aga. Efsane özlü sözler nokta com. Yine Tuğrulcan Bodur. İnsan doğar beşikte, mezarda yatmak için. Allah! İndirdik aga. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır, mükemmel kaza ettireceğim onu. Hiç hiç hayalimdeki gibi olmadı. Hiç hayalimdeki gibi olmadı. Olsun, olsun. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şuradan bir dönelim aga yine bir. Antoine. Yalnız buraya gelince bir F P S'im düşüyor abi. Şu an F P S'im otuza düştü. Niye bir anlamadım. Sanırım Fraps'ten dolayı, bilmiyorum. Neyse tekrar düzeldi aga. Orada bir olay var. Orada Bermuda şeytan üçgeni gibi Bermuda şeytan e, virajı var aga. Oraya sakın gitmeyin. Hop. Hocam sen hayırdır? Ablayı tacize mi çal? Sen hayırdır abi? Ulan sen şanlı Türk askerini... Hocam bak. Şş, sakin ol. Sakin ol. Herhangi bir şey yapmayacağım. Yat yere. Şş, indirin abi. Gel toplan abi. Şunu bir indirelim abi. Bak şerefsizlik yapmayacaksın abi. Temiz temiz yatıyorsun, tamam mı? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok değil mi hocam? Hocam bak. Şş. Hocam. Kalk hadi kalk, şok veriyoruz hocam, uyan. Uyansana lan, uyansana. Gerçi beynine şok verdik değil mi? Ölmüştür bu. Neyse Allah rahmet eylesin. Ailenize bizden bin dolar. Kafam yok lan, kafam kopmuş. Sen mi kopardın lan? Ha? Gerçi sen Türk askerisin, bir şey yapmasın. Buradan çok netsin ha. Seni sevdim böyle. Şöyle bir inceleyelim iste. Hocam dur, inceliyorum. Sus be. Neyse gidelim hadi. Atla baba o arabaya atla. Daha çok yolumuz var. Los Santos halkını korumak için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Atladınız mı hepiniz? İyi, üç dört tamam güzel. dört beş altı yedi sekiz kişilik bir timiz gençler biz bu arada. Ben de onların komutanıyım. Hatta ben yarbay, üst düzey bir yöneticiyim. Albayım, yarbayım. En iyisi neyse oyum aga ben. Telefon sesini kapatıyorum hemen. En üst düzey şeylerden biriyim yani. Ben ben professional bir gold gamer'ım.
Bu arada arkadaşlar son zamanlarda biraz hastayım, boğazlarım ağrıyor, ondan dolayı pek fazla video çekemiyorum. Bu videoyu da muhtemelen bugün yetiştirebilirsem atacağım. Bugün ayın yirmi yedi Nisan Perşembe bugün. Yetiştirebilirsem atacağım, yetiştiremezsem yarın atacağım. Bir gün kanal videosu kalmış olacak. Bundan pek hoşlanmıyorum aslında ama yani yapacak bir şey yok. Abla, abla kırmızıda karşıdan karşıya geçilir mi? Ayıp denen bir şey var yani. Burada sen Türk askerini kandırdığını sanıyorsun ya. Lütfen hocam. Lütfen yani bunlara dikkat edelim biraz. Hop. Hop. Hocam. Şu şey diyorum ya. Bu Üsküdar varmış. Nereden gideceğim bilmiyorum da hocam. Ha? Bilir misin Üsküdar nerede? Hocam şimdi pardon da yani. What the fuck? Bana el hareketi ha? Ulan sen kim köpek? Oğlum sen bunun askeri misin lan yoksa ha? Siz böyle bir yere mi dalacaktınız lan yok? Oğlum şş, bak bak bak, kadınları çocukları herkesi kullanıyorlar, herkesi kullanıyorlar. Oğlum o parmağı alır senin bir tarafına sokarım bak, anladın mı? Aklını alırım senin, aklını alırım. Ulan seni tanınmayacak hale getiririm lan, sen kim köpeksiniz lan? Oğlum la, la siz bak beni sinir etmeyin lan, atlayın arabaya gençler. Gençler atlayın arabaya, adamın asabını bozmayın abi. Az şöyle ileri alayım da beyler öyle çıkın isterseniz yani. Böyle çıkmayı düşünmüyorsunuz herhalde değil mi? Ha illa oraya dört diyeceğiniz, iki kişi de oraya geçeceğiniz değil mi yani? İlla bunu bekleyeceğiniz. Benim için sıkıntı değil abi. Benim için sıfır sıkıntı. Hoba hocam arabaya yeni bindik yani, ya, yaptığınız ayıptır da pardon yani. Sen şimdi yine gelmişsin Türk askerine böyle şeyler yapıyorsun abicim. Sonra da Türk askeri geliyor senin kafana sıkıyor böyle bir tane. Aa bak mesela şu an Türk malına ve askerine zarar vermekten tutuklusunuz abi. İndirin abi. Hocam sen de kaçamazsın. Sen de anladım ben senin onun yancısı olduğunu. Sen de kaçamazsın aga. Hoppala. Türk askerine nasıl sen vurursun lan? Sen ağzını sıçarım, yok ederim lan seni. Senin yedi sülaleni yok ederim, haberin olmaz lan. Manyak karı. Arabana biraz zarar vereyim de yaşadığına, yaşama döndüğünde biraz böyle ağla. Amık fakiri. Hadi atlayın gidelim ya. Bunlarla uğraşmaya değmez gerçekten. Harbi değmez bunlarla uğraşmaya ya. Ya keşke böyle şoförümüz olsa da onlar sürse biz, biz de biraz böyle aksiyona katılabilsek aga. Biz hiçbir şey yapamıyoruz ki. Ben şu an resmen yaşadığımı hissetmiyorum ya. Şu an beni böyle boş boş takılttırıyorsunuz yani. Atlayın hocam, basalım gidelim buralarda. Yani illa şu an hala ısrarcısınız değil mi oraya dört kişi oturmakta? Aa, iki kişi de buraya alayım abi. Hocam sana evde ters yönden git. Vallahi Los Santos halkı çıldırmış ya. Yani iki dakika yönetimi bırakıyoruz hemen işte ters şeride geçerler. Adam bana el hareketi. Bu nedir ya? Bu, bu nedir yani? Bu bizim bildiğimiz Los Santos halkı böyle değildir yani. Lütfen arkadaşlar kendimize gelelim ya. Bu arada gençler burada resim burada resimleri olan ve olmayan binlerce şehidimizi buradan saygıyla sevgiyle anıyorum. Gerçekten kolay bir olay değil. Allah ailelerine, annelerine, babalarına sa- e, sabır versin. Yani ne diyeyim? Elimden gelen bu.
Bu arada burada da F P S'im düştü abi. Niye böyle F P S aynen düşüyor anlamadım. Bak şu an düzeldi mesela. Bu tuhaf bir olay. Bu tuhaf bir olay aga. Burada bir şeyler döndüğünü anlarım ben. Her tarafta bir olaylar var hocam. Bir yere gidiyorsun F P S düşüyor, bir yere gidiyorsun F P S artıyor. Yani bu nedir ya? Bu ya ey G T A, ey Rockstar, sen kimsin ya? Hocam, hocam pardon. Pardon. Hocam bir dakika, şimdi burada bir özel harekat, burada bir özel hareket lazım sanki. He? Taktağa çek abi. Tek tek atacak hocam. Sniper, aa, yanlışlıkla sniper aldım. Hocam öncelikle özür, hop hop hop. Şşş. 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 Anlamadım sanmayın. Anlamadım sanmayın. Şehirde elli tane aynı arabadan dolaşamaz herhalde. Öyle bir... Nereye kaçıyorsun hocam? İndir baba, indir indir. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Sık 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 sık. Hocam sıksanız az bir işe yarayın ya. Vallahi bir işe yaramıyorlar ha. Vallahi bir işe yaramıyorlar. Bütün işi ben yapıyorum. Yarbayız diye bak. üç tane aynı renkte arabalar. Bunlar neye şeydir derseniz işte o gençler. Olayların hepsi burada doğuyor. Hocam şöyle bir bakalım mı sana? Vallahi yakışıklısın hocam. Şekilsin de hepiniz niye bana dönüyorsunuz? Hoppala böyle cuppala. Dur lan. Ulan seni indireceğim oğlum. Oğlum bizim buralarda bana ne derler biliyor musun? Sniper Tuğrul derler hocam. Bakın ben yüzlük, yüzlük poligonlarda iki yüzlükleri ateş etmiş adamım. Adam olacaksınız. Hop. Hocam vallahi beynine giriyordu yalnız, kusura bakma. Hoppala indiriyorum hepsini. Baba prof. Kardeş ne korkuyorsun, bir şey yok yok. Aa motorlu abla. Merhabalar. Neyse bir şey yok bir şey yok. Yok yok, ayağa kaymıştır ondan. Yancısı gitti. Bunu da indirelim. Ama siz de bir şeylere sıksanıza ya. Ben kendimi böyle çok yalnız hissediyorum. Dur dur dur. Bunlar şöyle bir double. Oo triple. Yok lan double. Şuradan şu ikisini şöyle boom. Ah be, ikisi de aynı anda değildi. Boş şansa bak I Q. Selamlar. O bonus kafa. Benim gibi. İndir baba indir, hepsini indir. Oha ölmedi lan. Adamı vurdum <laughs> ölmedi. Adam ölümsüzlüğe meydan okuyor ya. Manyak ya manyak. Çılgın bad boy seni. İki kişi mi lan? Vallahi iki kişi vurdum sanki aradan. Haydi bakalım. Son kez bir atlayalım şöyle arabamızı dağlara doğru sürelim. Bakalım arabamızın dört çarpı dördü var mı? Hani araba gerçekten sağlam mı, güçlü mü? Bak hemen. Yalnız bir kişi şu üç, üç arkayı üçleseydik ya. Arkayı tamamlasaydık neyse. Yalnız bak şu arkadaki dörtlü var ya. Orada bir tane masa at abi. Okey çevir aga. Okey çevirirsin yani. Zaten operasyonlarda hak bizde oluyor. Türk askeri yapar aga. Türk askeri dediğin şey hafife alınmayacak bir güçtür yani. Ben bunu bu kadarca söylüyorum. Keşke ben de asker olabilsem ama işte gözlüklerden dolayı maalesef başvuramıyorum ya. Keşke öyle bir şansa. Hocam, bunda benim suçum yok. Bunda benim suçum yok. Hocam suçum günahım var mı? Bak mesela sen tek şeritte öldürüyorsun. Adamların arkasına geç. Ne gerek var ölmeye? Ölmeye ne gerek var hocam? Canınıza mı susadınız yani? Adama dokunuyorum, arabadan atlıyor. Bununla da suçlu biz oluyoruz. Hocam hayırdır lan? Hayırdır aga?
What the fuck is problem dude? Baktım durmuş adam böyle yapıyor. La sen kimsin? Ey G T A'nın kurucusu Rockstar. Sen kimsin ya? Karşında kim var biliyor musun? Türk, Türkiye'nin gururu. Özel özel operasyon ekibiyiz biz ya. Ya siz yani siz kimsiniz ya? Bizim aslında başından beri görevimiz bu helikopteri çalmaktı gençler. Çaktırmayın. O adam anlayana kadar ben bu helikopteri alırım abi. Oba, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aman aman, al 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 al, direkt indir, direkt indir abi helikopterdeki adam. Hocam yani yapmanız, çekilin mi şuradan? Ya oğlum şu ya, şu olay. Kardeş ne yapıyorsun? Sakin ol. Deminden beri hiçbir yere sıkmadınız sıkmadınız. Gittiler adamlar, helikopteri tarıyorlar, manyaklar ya. Ulan her yer manyak dolmuş, her yer manyak dolmuş, anlamıyorum yani. Neyse, amacımız buydu. Bu operasyonda nükleer bir bomba vardı gençler, biliyor musunuz? Bu, bu helikopter gidecekti, Los Santos halkını leş edecekti. Ama biz ne yaptık? Yine her zamanki gibi onları koruduk. Şimdi de amacımız bunu imha etmek. Gençler siz de birer tane atın diyeceğim de sizde yok tabi bunlardan. Hoppala ve de cuppala. Mission completed hocam. Görevi yine başarıyla tamamladık. Şuradan da şöyle bir YOLO diyelim. Aa, bizim aracın lastiği, yalnız arabanın lastikleri yanıyor. Suya girince sönecektir diye düşündüm. Yalnız araba hala gidiyor suda. Lastikler. Abi harbi sönmüş yalnız lastikler. <laughs> Böyle bir taktik dünya üzerinde daha da görülmedi aga. <laughs> Efsaneydi taktik yalnız. Neyse bakalım, şuraya çekelim abi arabamızı. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Şöyle arabadan atlayın gençler. Evet gençler, gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi G T A beşte de söz dizisi modu bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence çok efsane oldu yani. Ekiple bayağı yavanladık, takıldık, eğlendik. Araba da çok güzel olmuş. Yapan kardeşlerimin eline emeğine sağlık. Gerçekten Sato sıfır sekizde sanırım yanlış hatırlamıyorsam, e, e, Emre Gök, Gök, Gökçer miydi neydi, öyle biri yapmıştı. Helal olsun kardeşim, elinize ayağınıza sağlık. Arabanın lastiklerini patlatalım ki bizden sonra kullanabilen olmasın. Bunlar da hep asker taktikleridir gençler. Asker olmayan bilmez. Öyle yani. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Bu arada şu G uzun zamandır G T A gelmiyordu. G T A'ya özel çok güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve de bay bay.